Boncuk, sen dışarılarda ne yaptın kız? Kız sen dışarıda ne yaptın kız Boncuk? Sen sabahtan beri dışarıda ne yaptın babacığım sen? Sen ne yaptın sabahtan beri dışarılarda? Ha? Söyle. Şarj kablosuna da bastın yahu. Vallahi babacığım. Sen ne yaptın dışarılarda? Sen ne yaptın dışarılarda? Ha, aklım sende kaldı benim. Erken geldim. Seni içeri almak için ben. Tabii. Sen ne yaptın babacığım? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sokak kedisi mi oldun sen bugün? Sen bugün sokak kedisi mi oldun kızım? Sen sokak kedisi mi oldun bugün? Sen sokak kedisi mi oldun? Ha? Sen sokak kedisi mi oldun? Sen sokak kedisi mi oldun kızım? Ha? Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun güzel kız? Ha? Bebek.